Selam herkese öncelikle. E, TREDAŞ Trakya Elektrik Dağıtım A Ş Çağrı Merkezi'nde e, görev alıyorum. Trakya bölgesinde Edirne, Kırklareli ve Tekirdağ illerinde yaklaşık e, iki milyon kullanıcıya hizmet veriyoruz. Yaklaşık on beş bin trafo, üç bin farklı, e, üç, e, düzeltiyorum, on beş bin trafoya hizmet veriyoruz. otuz bin kilometre uzunluğunda hattı yönetiyoruz. yedi gün yirmi dört saat esasına dayalı bir şekilde bunların kontrolünü sağlamakla yükümlüyüz. Tabii ki bizim görevlerimiz arasında bunlar var, müşteri memnuniyeti var, diğer süreçler var. Ancak bunun yanı sıra Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı'nın regülasyonlarına, E P D K'nın regülasyonlarına da tabiiz. Şu anda bulunduğumuz oturumda ben sizlere çağrı merkezi içerisindeki K P I'larımızdan, karşılaştığımız sıkıntılardan ve bunları nasıl geçtiğimizi, nasıl aştığımızı bahsedeceğim. Çağrı merkezinde answer rate oranımız vardır. Her firmanın, her sektörün kendine has özellikleri, hedefleri olabilir. Bizim regülasyon tarafından almış olduğumuz hedefler oldukça agresif. Bizi de tabii ki yukarı yönde teşvik ediyor. Çağrı karşılama hedefimiz yüzde doksan dokuz. Bilmiyorum sektörde farklı oranlarda var mı? S L dediğimiz hedefimiz maksimumda yüzde doksan altı doksan yedi bandında zorlu, bizi gerçekten zorlayıcı, e, gelişmeler oluyor. Biz bunları nasıl aşarız diye, e, düşündüğümüzde, konuştuğumuzda ekip arkadaşlarımızla birlikte tabii ki iki bin on sekiz yılında başlayan bir yapay zekayı, e, dünyada ve Avrupa'da elektrik dağıtım sektöründe ilk olarak kullandığımız TREDAŞ Enerjik ismini verdiğimiz yapay zekayı canlıya almıştık. Onunla ilgili videoyu şimdi size paylaşacağım.
Sizi yapay zeka TREDAŞ Enerjik'le tanıştıralım.
Video, video akarken sesim de gelirse ikisi birlikte. Evet, burada TREDAŞ Enerjik isimli, e, yapay zeka dijital asistanımızda vatandaşlarımız müşteri temsilcileriyle yapmış oldukları işlemlerin hepsini yüzde yüzünü gerçekleştirebiliyor. Bazı firmalarda ben şunu görebiliyorum. Chatbot yanıtlasın, yanıtlayamazsa müşteri temsilcisine aktarsın gibi. Tabii ki bunlara saygı gösteriyorum ancak bizim, e, bu hikayeye yola çıktığımızda tamamen bot karşılayacak, yapay zeka, dijital asistan karşılayacak diye yola çıktık. Ve şu anda gelmiş olduğumuz noktada da yüzde bir çağrı yoğunluğumuzun almasını bizim için çok çok elzem ve hedef olarak koyduğumuz senaryoda iki bin yirmi iki yılı sonuçlarımıza göre çağrı merkezine gelen yoğunluğun, ça-, müşteri temsilcilerinin karşıladığı çağrı yoğunluğunun yüzde dördü kadarı bizim TREDAŞ Enerjik yapay zeka destekli dijital asistanımız sayesinde e, karşılanabiliyor. Tabii ki her geçen gün bunun e, kullanıcı sayısı artıyor. Biz bunu nerelerde kullanıyoruz? Vatandaşlarımız planlı kesintileri sormak istedikleri zaman, ihbar bırakmak istedikleri zaman bizim yapay zeka destekli dijital asistanımıza ulaşabiliyorlar. Bu örnekte de görüleceği üzere e, önümüzdeki kırk sekiz saat içerisindeki planlı kesintileri öğrenmek isteyen vatandaşa yine e, yanıt verebiliyoruz. İhbar kaydı oluşturup ihbar kaydının sorgulama işlemlerini de yine yapılabiliyor.
Avrupa elektrik dağıtım sektörünün ilk yapay zeka destekli dijital asistan uygulaması TREDAŞ Enerjik'le tüm işleriniz çok kolay.
Bunların
Web'den, cepten ve tabletten TREDAŞ Enerjik'le görüşebilir. Çağrı merkezine yönelik tüm işlerinizi saniyeler içinde gerçekleştirebilirsiniz. TREDAŞ Enerjik, size destek olmak için buradayız.
TREDAŞ Enerji'yi hayata aldığımızda e, kanal sayısını tabii ki arttırmaya başladık. İnternet sitemizde olduğu gibi bunun yanı sıra farklı platformlarda e, Instagram D M üzerinden de vatandaşlarımız botumuzla sohbet edebiliyorlar. Yine bunun yanı sıra Google Asistan üzerinden e, vatandaşlarımız konuşarak işlem gerçekleştirebiliyorlar. Ancak siz de takdir edersiniz ki bu salonda da sorsam yine e, oran düşük çıkacaktır. Google Asistan'ın kullanım oranları oldukça düşük. Şöyle kısaca bir klasik yöntemde çalışma metodundan bahsedeceğim. Çok net okunuyor mu emin değilim ama şöyle özetlemek istiyorum. Sayacın okunmamasıyla alakalı bir klasik yöntemdeki dijital asistanın nasıl çalıştığını ve bizim bunu ChatGPT entegrasyonumuz sayesinde nasıl hareket ettiğimizi bahsediyor olacağım. Klasik metotlarda, bilmiyorum, çağrı merkezi sektöründen bazı arkadaşlarımızı gördüm, bazılarının da kullandığını da biliyorum ancak yapay zeka algoritmalarında genelde soru setleri hazırlanır, bunun varyasyonları hazırlanır, cevapları hazırlanır, gerekli entegrasyonlar hazırlanır ve projeyi canlıya almaya başlarlar. Yaklaşık iki ay, üç ay, belki dört aylık süreçlerde botun eğitimi oluyor. Bu örnekte görüldüğü üzere yine aynı şekilde sayaç okumayla alakalı sağ tarafta e, sorular oluşturulmuş, yanıtlar oluşturulmuş, entegrasyonlar oluşturulmuş ve yine gördüğümüz olduğumuz üzere doğal dil işleme özelliği sayesinde aynı konuya benzer farklı sorularda vatandaşlar soru sorduğu zaman bot yine algoritmalarını çalıştırarak bunları otomatik metne çevirebiliyor, niyet ataması gerçekleştirebiliyor. Bu ekranda da yine görmüş olduğumuz üzere de bizim doğal dil işleme özelliği sayesinde oluşturulan otomatik cevapları yine burada görebiliyoruz. Bizim belki sisteme dahil etmediğimiz, vatandaş böyle bir soru sormaz diye tahmin ettiğimiz Kısımları da yine burada görebiliyoruz. Ancak Chat G P T entegrasyonu ile beraber bize şöyle bir kolaylık sağlıyor. Yakın zamanda bunun, e, entegrasyonunu tamamladık. Artık soruları bizim sormamıza, müşteri böyle sorar, vatandaşımız bu şekilde sorar şeklinde, e, hissiyata kapılmamıza gerek kalmıyor. Biraz önce bahsetmiş olduğum üzere E P D K ve, e, çeşitli regülasyon kurumlarından yönetmelikler çıkması durumunda bu çıkan yönetmelikleri biz ilgili bilgi bankası kısmına eklediğimizde yine sayaç okuma örneğinden burada yola çıkıyoruz. Yönetmeliğin ilgili kısmını buraya gerçekleştirdik, not aldık ve soru, dikkat ederseniz hiçbir şekilde sormadık. Sağ tarafta vatandaşın sormuş olduğu soru, e, takvim ayında kaç kez okunur sayaç şeklinde bir soru sorulduğunda dikkat ederseniz sayaç okuma işlemi en az yirmi beş gün, en fazla otuz beş günlük dönemlerde dağıtım şirketi tarafından okunur şeklinde ifade ediyor. Buradaki kısım şu, metnin tamamını okumuyor. Sadece ilgili sorunun olduğu kısmı içindeki algoritmasını geliştirerek, çalıştırarak bu şekilde ilerletebiliyorlar. Tabii ki bu burada bitmiyor. Bunun bir sonraki aşaması olan çalışmamız da şu anda devam ediyor. Bu da bu haftanın sonunda, e, ya da önümüzdeki haftanın başında canlıya alacağız. Bu da bizim bu geliştirmiş olduğumuz Chat G P T, e, yapay zeka, dijital asistan entegrasyonumuzu çağrı merkezimize, e, entegre edeceğiz. Hedefimiz önümüzdeki beş yıllık süre içerisinde I V R'da çağrı karşılamadan bahsetmiyorum ama müşteri temsilcileriyle görüşmek için üçü tuşlayın, dijital müşteri temsilcisiyle dördü tuşlayın dediğimizde önümüzdeki beş yıllık süre içerisinde müşteri temsilcilerinin karşıladığı çağrı oranının yüzde elli birinin bu dijital asistan üzerinden karşılanması hedefimiz var. Geçtiğimiz yıllarda yüzde bir koymuş olduğumuz çağrı karşılama hedef oranımız şu anda yüzde dörtlerde belirtmiş olduğum gibi. Umarım önümüzdeki dönemlerde bunun faydalarını daha fazla görürüz diyorum. Hepinize dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bu anlattıklarım kesinlikle yatırım tavsiyesidir. Bunu söyleyebilirim. Projelerinizde mutlaka kullanın. Teşekkürler.